Rüyada aslan görmek derin bir anlam taşır. Bu güçlü hayvan benliğimizin en kuvvetli yönlerini simgeler. Aslan, korkularımızla yüzleşme cesaretini temsil ederken aynı zamanda otoriteyle çatışma arzusu da doğurur. Rüyada aslanın varlığı, kendimize olan güvenimizin yükseldiğini, içsel gücümüzü keşfettiğimizi gösterir. Korkutucu ama ilham verici bir sembol olarak aslan bizi güçlü durmaya ve hayatın zorluklarıyla başa çıkmaya teşvik eder. Bu rüya, cesaretin ve özgüvenin timsali olarak karşımıza çıkar. Aslanla göz göze gelmek, özgüven artışı, meydan okuma, bilinçli farkındalık, aslandan kaçmak, korkulardan kaçma, güce teslim olma, özgüven eksikliği aslanın saldırması, dışsal baskı, tehdit algısı, içsel öfkenin yansıması, aslanı sevmek veya evcilleştirmek, içsel gücün farkına varmak, liderliğe adım atmak. Dişi aslan görmek, koruyucu ama güçlü dişil enerji, annelik ve cesaret. Aslanın kükremesi, uyanış, sınır koyma ihtiyacı, haklarını savunma zamanı, pozitif çağrışımlar. Aslanla barışık olmak, içsel denge, ruhsal liderlik, güvenli güç kullanımı. Aslanın sizi koruması, güçlü destek, içsel rehberlik, Allah'ın himayesi. Aslanla yürümeniz, hayatta büyük adımlar atmaya hazır olmak, dişi aslan ve yavrular, güçlü aile bağı, sorumluluk ve sevgiyle gelen koruma. Bu rüya, potansiyel gücünüzü fark etmenizi, korkularınızla cesurca yüzleşmenizi ve liderliğe adım atmanızı işaret ediyor olabilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Aslandan kaçmak ama kurtulamamak, bastırılmış özgüvensizlik, karar verememe, yaşamda tehdit algısı. Aslanın sizi ısırması, biri tarafından baskı altında tutulmak, duygusal ya da fiziksel sınır ihlali aslanla savaşmak, hayatın kontrolünü yeniden kazanma çabası. Ama yorgunluk hissi, zincirli veya kafeste aslan, bastırılmış güç, yeteneklerin kullanılmaması, içsel sıkışmışlık. Bu rüya, seni tehdit eden unsurlarla yüzleşmen, potansiyelini bastırmadan yaşaman ve hayatın liderliğini eline alman gerektiğini gösteriyor olabilir. Psikolojik yorum. Aslan psikolojik olarak egonun temsili, otorite figürleriyle ilişki, cesaret veya korku çatışması, özgüven ve kişisel sınırlarla ilgilidir. Aslandan kaçmak, bastırılmış benlik, otoriteye boyun eğme. Aslanla konuşmak, içsel gücünüzle iletişim kurma çabası, aslana dönüşmek. Özgüven patlaması, hayatın kontrolünü ele alma arzusu, aslanın sizi izlemesi. Farkında olmadığınız bir tehdit ya da içinizde yükselen bir güç. Bu rüya, artık korkma, içindeki aslanı tanı ve liderliğini sahiplen diyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum.
Rüyada aslan görmek, İslami kaynaklarda genellikle güçlü bir düşman, otorite figürü ya da çok etkili bir olayın habercisi olarak yorumlanır. Aslanla savaşmak, büyük bir imtihanla karşılaşmak. Aslanın sizi kovalaması, kötü niyetli birinden sakınma, nefisle mücadele, aslanın evinize girmesi, haneye giren bir etki ya da kişiyle sınanmak. Tasavvufi yorumda aslan, benliğin gücünü fark et ama onun kölesi olma mesajı taşır. Bu rüya, senin yaşamındaki gücü nefsani değil, bilinçli şekilde kullanman ve ilahi dengeyle uyum içinde yaşaman gerektiğini hatırlatıyor olabilir. Rüyada aslan görmek, liderlik, güç, ego ve korkularla yüzleşme sürecini temsil eder. Bu rüya sana kaçma, dik dur ve içindeki gücü tanı diyor olabilir. Aslan seni korkutmasın. Onun senden bir parça olduğunu unutma. Siz rüyanızda aslanı nasıl gördünüz? Korktunuz mu yoksa onunla bütünleştiniz mi? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.